Dikkat ederseniz hep küçük küçük esnafla uğraşıyorlar. Büyüklere uzanamıyorlar. Onlara vergi affı yapıyorlar. Ve şu ana kadar o büyüklerin ne kadar acaba vergi affından yararlandığını da bilmiyorum. Hep hep küçük esnaf. Zaten küçük esnaf bitmiş. Yani zor döndürüyorlar işlerini. Kirası, vergisi, algısı, şusu, busu. Hadi bakalım, git bakalım büyüklere. Büyükleri kontrol edebiliyor musun ha? İnşaat şirketlerini, fabrikatörleri, holdingleri, onları, bunları, şunları. He? Kontrol edebiliyor musun? Maden ocakları sahiplerini, inşaat firmalarının sahipleri, büyükleri yapabiliyor. Hayır, yapamazsın. Çünkü bizde artık iş adamıyla e, siyaset dünyası arasında, iş dünyasıyla siyaset dünyası arasında çok sıkı ilişkiler var. Birisini gönderdiğinde, vergi memurunu gönderdiğinde, alo, ya bana Fatih diye bir vergi memuru geldi sayın bakanım, ya da işte veya sayın müsteşar veya ne bileyim ya sayın siyasetçi, ya şunu bir halledelim arkadaş, beni rahatsız etmesin, hop beni alırlar Fatih'i, gönderirler başka bir yere.